Of ya. Bugün umarım güzel bir gün olur ya. Doğru düzgün bir günüm geçmiyor zaten. Bir de beni şu kutunun içine aldılar, anlamadım ya. Neyse, yürüyüş yapacağım ben. Oh be, sonunda güzel bir gün. Bu ne? Ana bu araba mı? Dur ben buna bineceğim, sahibi de yok zaten. <clears throat> Aha bindim. Dur bir çalıştırayım. Lan bu ne? Dur bir gaza basmayı deneyeyim. Ana bu araba. Lan çok hızlı, ne oluyor? Oh be. Ayağımı gazda unutmuşum. Dur bir. Arabam çalış. Arabaya ne oldu? Aha. Lan yavaş yavaş. Lan. Dur. Allah. Ne oluyor lan? Allah. Lan neredeyim? Lan ışınlanıyorum. Lan. Düştük yine hastaneye. Kaptım gözüme enfeksiyonu. Şimdi kafayı kırdık yine. Lan çekiyor muydunuz? Hiçbir şey olmadı, evet. Neyse ya. Ben biraz uyuyacağım. Utancımdan yok olacağım şimdi ya. Bir ay sonra. Oh be. Doğru düzgün günüm geçmiyor ya. Evden dışarı çıkmaya bile korkuyorum. Lan. Oğlum. Baba. Ne yapıyorsun? Neredesin kaç gündür? Lan oğlum sen beni nereden buldun? Bebe. Hani süt almaya gidiyordun ya? Eşek. Ha, babaya eşek denir mi? Senin boyun da uzamıyor zaten. Yer elması. Ya baba ya. Aduke. Ay çok acıdı ya. Ya baba niye sen ağlamadın? Benim ana sınıf arkadaşlarım ağlıyor. Ya çocuğum ben büyüğüm, sen ne yapıyorsun hala ya? Baba uzaya çıkayım. Ya çocuğum ne alaka uzaya çıkmak? Ya çıkayım dedim ya, çıkayım. Çık. Lan. Çocuğum.
Kendi kemiklerini kırmana gerek yoktu. Çıkarız tamam ya. Allah Allah. Bak çocuğum, güvenlik her zaman önemli. Birlikte olmak için sana demir bağladım. Demirden ip. Ya baba ne gerek var ya? Garip garip şeyler buluyorsun. Çocuğum asıl sen garipsin. Pantolon, uzay kıyafetinin altını niye giymedin? Ya baba orada şimdi çişim fiyan giyiyor. Çocuğum tövbe tövbe ya. Zaten pantolonun var ya. O için ya. Orada zaten kimse görmüyor. Ben yapayım. Ya çocuğum bak telif yiyeceğiz şimdi ya. Neyse şunu şöyle kendine yap. Ha. Baba bende kaldı bu. Heh. Ya benim şunu bir çıkarmam gerekecek. Bir dakika. Baba ben korktum, altıma bir şey giydim ya. Ya oğlum bu ne? Biz mahallede böyle görürler şey yapacaklar ya. Deli sanacaklar, ne yapıyorsun sen ya? Baba korktum işte. Çabuk uzaya uçalım, biz böyle rezil olacağız. Lan baba ne yaptın? Yanıyoruz. Baba. Baba. Lan. Hah. Hayalim bu değil miydi oğlum? Hep buydu da baba ya. Bu kadar da değil. Ters döndük şimdi. Neyse şimdi inmeyi beklememiz lazım. Bak iniyoruz oğlum. Ya baba biraz hızlı inmiyor muyuz? Ama zaten ölümsüzüz artık ya. Sadece biraz sıcak bastı. Ya baba eksi artı 1000 derece. Lan yanıyorum. Lan çok yanıyorum. Ya baba benim kadar aklın yok ya. Uzayda zaten soğuk hava var. O zaman tabi Adana kadar sıcaklarsın da. Zaten şu an ikimiz de yanıyoruz. Dünya sıcaklığındayız. Lan düşüyoruz oğlum. Lan. Baba çok eğlenceliymiş. Bir daha yapalım. Oğlum ya. Bak bu son ama. Allah! Ne oluyor? Baba ne olduğunu biliyorsun artık. Biz niye böyle sessiz sessiz duruyoruz? Dur tekrar inmemiz lazım bizim. Bir dakika. Dünyaya geri dönme vakti geldi oğlum. Lan bomba nerede? Hazır mısın oğlum? Bismillah.
Lan. Lan o neydi? Yıldız patlamasından geçtik. Hep biz ne saçma bir yerde yapıyoruz. Ne yapıyoruz biz ya? Oğlum bir daha seni dinlemeyeceğim ya. Baba ya çok eğlenceli işte. Oğlum büyükler onun gibi değil işte. Ya baba. Daha çıkmıyoruz oğlum, üzgünüm bak. Baba ya düştüm. Çocuğum sen arkadaşın mıyım ben? Niye küsüyorsun bana? Ya uçuyoruz hala ne güzel. Işınlanarak uçuyoruz ama. Allah! Ya baba. Ne hani uçuyorduk? Oğlum. Lan ne oluyor? Yer çekiminin etkisinde kaldık. Ya baba bir daha. Hayır oğlum. Hayır bak. Sefer olmaz. Ben korkuyorum. Annen nerede senin? Çocuğum. Ya. Korkudan osuruyorsun şu an ya. Hala osuruyorsun. Bir de korkmuyorum tekrar yap diyorsun. Baba oyda biraz osurmak güzeldi de. Çocuğum bak telif yedik, kesin yedik senin yüzünden. Ya osuruyorsun hala ya. Dur bir şu kıyafetleri çıkaralım. Bugün iyi miydi oğlum? Evet baba ya. Biraz. Oğlum bak sakın söyleme. Bu sefer telif yiyeceğiz ya. Neyse. Baba bak annem geliyor. Hani oğlum? Bak annem. Lan. Annene ne oldu oğlum? Anneme laboratuvar testi yaptılar. Böyle bir şey döndü ya. Ha, ne yapıyorsun Necmi ya? Özledim seni. Lan. Ha, hanım sesine ne oldu ya? Ne oldu sana, ne yaptılar? Ya laboratuvar testi yaptılar. Bula bula beni buldular ya. Neyse ya. İyi bari. İyi mi? Ya öyle demek istemedim. Nereden geliyorsun sen? Ne yapıyorsunuz? Ya ben de dedikodudan geldim. Bizim çocuk bir ay babam buldum dedi filan ama sen hani süt almaya gidiyordun. Ya o uzun hikaye, boş ver ya. İlk de bir asansör gördüm. O gözüme çarptı. Sonra orada bir mahsur kaldım. Sonra bir şey olanlar oldu işte. Sen ne anlatıyorsun? Hayal falan gördün herhalde ya. Ya hayal falan görmedim. 3, 2 mi 3 mü sayamadığım kadar hastaneye gittim ben. Kaç aydır neredeyim sanıyorsun?
Lalla. Doğru mu ki? Neyse, seni bir ziyarete götüreceğim ben. Bir de özel bir yere. Çocuğum ama sen gelemezsin ya. Şimdi. Çünkü özel bir yer. Tamam baba, zaten sen beni uzaya falan götür. Ne? Sen bunu uzaya mı götürdün? Nasıl götürdün? Sen ulan Necmi, sen ben babam mı olur ya? Neyse ben gidiyorum baba. Uy. Ya niye gözümü kapattırdın ya? Neyse ya, şimdi açabilirsin. Şimdi açabilirsin. Tamam bak. Bir şey olursa bir kötü olur bak. Bir dakika bir. Lan! Bu ne? Necmi? Ya bu ne? Ben atlamam buradan. Atlayacaksın, atlayacaksın. Ya şimdi. İteyim arkandan. Yok ben Necmi, ben atlamayacağım ya. Atıyorum. 1 2. Lan. Korkudan kadın bile osurdu, dur ya. Lan Necmi. Lan niye attın beni? Lan. Uçuyorum. Necmi. Lan. Ölüyorum. Ölüyorum lan, uçuyorum. Hala uçuyorum. Necmi. Senin yapacağın işi. Kafamı vurdun. La. O ses ne ya? Hanım nerede benim? La buradayım eşek. Geliyorum lan yanına. Lan. Sen nasıl? Lan hanım ölüyor. Tabii ölüyorum lan. Şimdi sana atma demiştim değil mi? Öl orada. Eşek. Ben ölsem bile yaş... Oh, kafam koptu. Ben ölmedim ki. Ah. Lan. Devamı gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa devam gelmez. Ne ne.